Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir G T A San Andreas Mobile serisinin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. G T A San Andreas Mobile'e kaldığımız yerden ana hikayeden tam gaz devam ediyoruz. En sonki G T A San Andreas Mobile bölümünde sevgili arkadaşlar, e, Açık Dünya, e, Görevleri serisinin en sonki bölümünde, e, Los Santos şehrindeki bütün sprey boyaların hepsini, bütün hepsini boyamıştık ve ardından Molotov kokteyli, sonrasında A K kırk yedi, T dokuz vesaire falan gelmişti. Daha silahları yeni yeni aldığımdan dolayı şu anda hiçbir şey yok. Tekrardan oyunu kaydedeceğim ama büyük bir ihtimal. Peki, peki çok da önemli değil. Neyse. Ee, bütün sprey boyaları boyamıştık. Ardından, e, çetemiz upgrade almıştı. Aha, telefon çalıyor. Hemen telefonumuzu bir açalım şöyle. Carbu e, Memur Hernandez kim? Memur Hernandez. Tenpenny ve Pulaski ile ta- çalışıyorum. Aa, kaltak. Ne istiyorsun lan? Hey, bana biraz saygı göster evlat. Yürü git lan. Sen sadece onlar gibi kaltaksın. Sessiz tonuna dikkat et evlat. Şimdi dinle. Memur Tenpenny'den ba- e, bir mesajım var. Sakın kasabayı terk edeyim deme. Bu büyük bir hata olur. Seni takip ediyoruz. E, ama çok da umurumdaydı kaltak dedi ve kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. E, bu ve sıradaki bölümde ana hikayeyi oynuyor olacağız. Ondan sonraki bölümde, yani iki bölüm ana hikayeyi oynadıktan sonra da Açık Dünya serisinin yeni bir bölümünde çekiyor olacağım. Bu yeni Açık Dünya serisi bölümünde sevgili arkadaşlar sizlerle beraber, e, bisiklet kuryeciliği yapıyor olacağız. Bisiklet kuryeciliği yapıyor olmamızın sebebi de tabii ki de hem para kasmak hem de amacımız oyunu yüzde yüz bitirmekten dolayı, bitirmek istediğimizden dolayı. E, iki bölüm sonra arkadaşlar kuryecilik yapacağız. Hey, biraz sakin olmalısın. Kimse bana bölge hakkında, mahallemiz hakkında bir şey yapmayacak. Herkes etrafı dağıtıyor, mahvediyor. Yani çetemiz zayıflıyor. Kanka ne yapıyorsun, nasıl gidiyor? Yaptıkları tek şey para harcamak ve içmek. Sigara falan kullanmak. Evet ama biz bu işte beraberiz. Hayır, her şey para hakkında. Tamam. Peki. Peki. Tamamdır, hallederiz. Aynı eski günlerde olduğu gibi Ballalıların mekanları basacağız ve Ballalıları bir güzel pataklayacağız. Ee, bu işi Ryder'la beraber yaparsan daha iyi olur tarzı bir şey söyledi. Aynen, odaklanacağız, işimize bakacağız ve daima bu işte beraber kalacağız. Biraz, e, desteğe ihtiyacımız olacağız. İhtiyacımız olacak. B-dup yakınlarda mı? Bizimle olur mu? Evet, yakın bir apartmanda oturuyor. Big Bear'le beraber bayağı güzel işler yapacağımızı düşünüyorum tarzı bir şey söyledi Ryder. C J ile bunu duyunca bayağı bir sevindi. Evet, mahalle bayağı bir sıçıp batır, batmış.
Evet, yardıma ihtiyacımız olacak vesaire. Aileler bu işler içindir. Evet, olayları zaten biliyoruz. Artık Grove Street eskisi kadar büyük değil. Artık öyle kimsenin umurunda değil. Hani kolay kolay destek olmak istemeyebilirler tarzı bir şey söyledi Ryder. Hey, sakin ol aptal. Hangi kapı olduğunu bile bilmiyorsun. Her neyse adam, burası mı? Aynen aynen burası. Açın kapıyı. Hala burada yaşıyor olduğuna emin misin? Evet, burası. Aç lan kapıyı. Bu kim lan? Kimsin lan sen? C J. Ne istiyorsun lan? Git lan buradan. Hey hey, sakin ol adam. Ha, e, Grove for Life'a ne oldu? Yani bütün önemli olan şey mahalle adam. Hani artık Grove Street'te falan ilgilenmiyorum. Big Bear gel de bu aptalın bir icabına bak. Hey Bear. Hey, bu sen misin? Hala bizimlesin değil mi? Evet, B-Dub artık e, belli ki bizim tarafımızda değil. Artık Ballalılarla falan ilgileniyor. Hadi şimdi o sıçtığın bu tuvaletini temizlemen. Ay, lanet olsun Bear. Hadi ama ya. Ya herkes partiyi sever C J. Daha sonra görüşürüz. Buradan uzak dursan iyi olur punk. Hey nigga. Fuck you tabii ki de. Şerefsiz B-Dub. Lanet olsun, her şey boka sardı. E, Borda bug oldu orada. E, peki şimdi biz ne yapacağız? Art- E, B-Dub da yani Big Bear B-Dub'ın kölesi olmuş resmen. Evet, her yer uyuşturucu satıcılarıyla do- dolmuş falan diyor Ryder. Ey adam, etrafa biraz bakınalım. Bakalım bir uyuşturucu satıcısı bulabilecek miyiz diyor Ryder. Şuradan direkt koştuğumuz anda göreceğiz zaten. Aha. Bir tanesi hatta şu anda uyuşturucu satıyor. Hiç şeyle dövmeye falan gerek yok. Şöyle bir headshot çekelim yeter. Ryder'ın da yanımızda olmasına gerek yok illa. Hey, ben bu kediyi biliyorum. Ee, bu lanet olası Ballıların Wood mekanında oturuyor. Mekanını biliyorum. Sadece birkaç mil ötede. Neyse, sen adi misin? Hayır, ben sizdeyim. Adamım biliyorsun. Ben sizdeyim kanka. Tamam, şu sopayı al da hemen gidelim. Okey. Bu arada yakınlarda bir araç bulursak iyi olacak. Evet, şu anda ciddi bir görevdeyiz. Evet, herkes biliyor ki Ballaların ne kadar şey olduğunu, pislik olduğunu falan biliyor dedi Ryder. Buradan hemen seri bir şekilde şu tarafa doğru gidiyoruz. Oo, lanet olsun, kokularını bir kilometre öteden alabiliyorum. İyi, hadi o zaman şu mekana gidip bir baskın yapalım. Lan ne yapıyorsun? Oraya değil. Heh, gir içeri. Crack'ten.
İyi öğleden sonralar Balla pislikleri. Grove Street O G'ler size zarar vermeye geldi. Grove Street'e sıçayım. Grove Street yatacak aşağıya. Siz aşağı yatacaksınız asıl. Hayırdır lan? Oha dur dur sakin. Ryder'ı öldürüyordum, öldürüyordum az kalsın. Şöyle ballıları öldürelim. Kaç tane balla varsa öldürürsek kârdır. Şöyle. Şöyle. Ha burada kadın varmış. Neyse kadınlarla işimiz yok. Bu arada zaten iki yıldız olmuş. Biz en iyisi hemen mahalleye dönelim. Oha burada da ballalar varmış. Şunları da bir öldürelim bari. Vur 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 vur. Aha bu ara artık çetemize üç tane adam alabiliyormuşuz. Hayırlı uğurlu olsun. Ryder gel kanka. Boş ver onlara. Boş ver. Gel. Gel, gel. Ryder salak mısın sen ya? üç yıldız oldu ya. Bak geri zekalıya bak ya. Ya geri zekalıya bakın ya. Cık. Abi alt tarafı oyunun dördüncü görevinde. Lan oğlum bin araca. Ya Allah seni kahretsin ya. Evet evet daha sonra ilgileneceğiz. Aynen aynen. Ölmezsek ilgileniriz Ryder'cığım. Bin şu arabaya artık. Ryder bin artık şu arabaya. Allah seni kahretsin ya Ryder. Senin yapacağın işe ya. Allah'ım yarabbim ya. Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Polis yine beni yakalamaya çalıştı ama bu sefer Allah'tan Ryder'ı arabaya bindirmeyi başardım. Allah'ım yarabbim, Ryder sende iş yapılmıyor ya. Ryder sende harbiden iş yapılmıyor ya. Aynen sessizce galibiyetimizi kutlayalım. Sonra çeteyi uyarırız vesaire falan diyor Ryder işte. Klasik şey muhabbetler işte. Karşı çete kızdı falan. Aynen öyle, işler giderek zorlaşıyor ve artık ciddi bir baskın, ciddi bir saldırı yapmamız gerekecek falan diyor. Evet, Grove Street çetesi yavaştan kendini göstermeye başladı diyor C J. Sonra görüşürüz kanka falan dedi işte Ryder. Evet, görevi başarılı bir şekilde tamamladık. Tepede de T dokuz yokmuş. Oyunumuzu bir kaydedelim. Ve sonrasında da videoyu yavaştan sonlandıralım. Sıradaki bölümde Drive-Thru görevini sizlerle beraber yapıyor olacağız. Evet, A K kırk yedi, T dokuz, Sawed-Off Shotgun ve Molotov Cocktail'i. Ben Molotov Cocktail'ini alacağım bu arada ya. El bombasından daha işlevli görüyorum en azından şu anlık. Şöyle Tagging Up Turf'un üstüne kaydedelim ve videomuzu sonlandıralım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır sevgili arkadaşlar. Videoyu yavaştan sonlandıracağım. Bir aksilik olmazsa önce Shadow Fight iki Special Edition. Onda videosunu çektim. Saat şu anda beş buçuğa yaklaştı zaten. Ondan sonra bu video bir aksilik olmazsa saat dörtte kanalda olacak.
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmına ve sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızın oynatma sitesinden başka oyun serilerimize ve çeklerimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.